Sizlere kullanmış olduğum bir kütüphane var. Açık kaynak bir kütüphane. Ee, Bunun Altium'a nasıl yükleneceğini göstereceğim. Altium'da kullanacağımız kütüphane bu. Bu açık kaynak bir kütüphane ve devamlı güncelleniyor. Burada Get Started Now'a tıklıyoruz. Şöyle Next Configure Altium dediği zaman burada Server Logins var. Add New diyorsunuz. Add New'e gelip Altium Library seçiyorsunuz. Seçip Altium Library Create diyorsunuz ve size şöyle bir şey geliyor. Buradan da şunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar direkt. GitHub'tan indirdiğiniz klasör böyle bir klasör olacak arkadaşlar. Altium Library diye. Daha sonra Altium'a gelip Altium'da bunu yüklememiz gerekiyor. Evet, Components'e geliyorum. Burada üç çizgiye tıklıyorum. üç çizgide File Based Libraries Preferences var. Buna tıklayıp arkadaşlar burada Install diyorum. Install'dan da Altium Library, Celestial Altium Library seçiyorum tekrar. Yükle diyorum.